Yaban. Yabancığım. Toplanmışsınız yine. Merhabalar arkadaşlar. Gülzar'ım kızım. Hadi gidelim bakalım hadi. Yürüş, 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 yürüş. Yürüş. Yaban. Formundan hiçbir şey kaybetmiyorsun ha. Çılgın kedi. Mamuşum. Mamuş, mamuş, mamuş. Hadi gidelim hadi. Hilmiş. Kızım dur kızım. E hadi biraz hızlı yürüyün. Mıstık, mıstık, mıstık. Lastik kız, Boncuk ve Ariana'ya yoğurt vermiştim ben. Aşağıya inmeden önce balkondalardı onlar. Gülizar, dur yürüyeyim. Yaban, yaban, yaban. Gidiş, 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 gidiş. Hadi. Eva. Sana da vereceğim ama hep yavrulara vereceğiz. En küçüklere vereceğiz. Ya hadi hadi. Çek poponu. Hadi oğlum. Hadi. Oo. Bak şşt, Gülizar. Küçükler de geldiler. Şşt, kaçma. Minnoş. Pars. Parçım, parçım. Leon içeri kaçtı Leon. Ha buradaymış. Leon. Parçım. Leon.
Ha, size geçen bahsettiğim bir kaliko kedisi vardı ya. Karşıdan gelen kedinin yavrusu. Kız kardeşi nerede? Birkaç gündür buradaydı ya. Nerede o? Karamel. Sonradan geldi ya Karamel. Onun kardeşi çamın altında hemen. O biraz ürkek. Gülizar'a benziyor yandan. Kabımızı da çaldılar. Tepsi buradaydı, hatırlıyorsunuz mama tepsisini. Muhtemelen tanıdık biri yaptı onu. Yani burayı bilen biri, kedileri bilen biri yapmış. Yabancı biri olsaydı kediler gece biri geldiği zaman gürültü çıkarıyorlar içer, e, içeriden dışarıya çıkınca. Korkup kaçardı yani, ne olduğunu anlamaya çalışamadan giderlerdi. Bilen biri belli yani. Birinden şüpheleniyoruz biz. Dengesiz birinden. E neyse, lanet olsun. Bakalım. İlerleyen süreçte bakarsınız yine gelir. Şşş. Bu ne gerginlik kız? Sakin ol. Güzel. Şunlara bak. Bunlara biraz yoğurt vereceğim. Küçük bir pakette yaş mamamız var. seksen beş gramlık. Onu vereceğim. Çok az bir şey de küçük bir but var. Ayıkladım cebimde. O hangi kediydi kaçıyor ya? Yukarıya doğru kaçtı. Oscar mıydı? Başka bir sarı kedi miydi? Oscar sanırım, çünkü şu an Oscar görünmüyor. Gel buraya gel. Pıs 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 pıs. Şu kedi de acıkmıştır. Fazla bekletmeyelim. Buna da bir şeyler verelim. Serseri. Şişiri, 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 şişiri. Hiro. Fazla yanaşma oğlum ona. Geçen gün şu yanımdaydı. Başını sevdim. Şöyle iki adım attım. Yiğido da bize doğru geliyordu. O da tam buradaydı. Şşt, Yiğido. Bir baktım kaçmaya çalıştı onu görünce. Kaçamadı ama saldırdı. Şöyle birkaç saniye yerde yan pozisyonda yerde yuvarlanıyorlardı. Karnını marnını cırmalıyordu. Bu da ne olduğunu anlamaya çalıştı, kaçtı. Bak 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 bak. Şimdi de Ariana'ya saldırdı. Ne olacak senin bu halin? Kara Murat'a saldıramıyor. Arthur'a benzeyen bir kedi var ya, ona da saldıramıyor. O kedilere karşı diş geçiremiyorsun. Kafa kafaya geliyorlar, öyle bekliyorlar, sonra dağılıyorlar. Şuna bakın şuna. <laughs> Bu yaban mı kardeşi mi? Kardeşi sanırım, aynen. Yaban biraz daha büyük burada. Yabanın zaten gözleri temiz. Bunun bir gözü kör. Acaba bunun kardeşi nerede? Ha, dediğim gibi içeride Arthur var. Biraz rahatsız arkadaşlar. Tavuğu ona vereceğim. Antibiyotik vereceğim. Neyse ben burada videoyu kapatayım arkadaşlar. Tekrar devam edelim. Değil mi oğlum? Çocuklar. Elim üşüdü elim. Lastiğim. Ne yapıyorsun orada? Bu arada Süleyman abinin tavuğu vardı yani. Buraya gelen tavuk. Uzun zamandır yok. Adını da Vildan koymuştuk. Acaba çaldırdılar mı? Köpek mi yakaladı? Aç kalıp da hani saldırdı. Görünce soracağım arkadaşlar. E, damın yanına da gittim ben birkaç kez. Birazdan hatta yine gideceğiz. Bayağıdır yok yani Vildan. Çünkü sürekli geliyordu. E, bir dönem aslında hiç gelmediği olmuştu Vildan'ın. Daha sonradan ortaya çıkmıştı. Yani bahçeye gelmese bile sağda solda geziyor, görüyorsunuz. Bahçenin altına geliyor. Bu da burada yatıyor minnoş. Safinaz'ın kızı. Yiğido'yla Neco peşimden gelecektir. Ya niye korkuttun sen cin gözü? Hadi gidelim çocuklar. Ya kimi de burada yok zaten. Dağılmışlar. Bayağı bir vakit geçti çünkü dediğim gibi. Bunlar yine bir şey yemiyorlar. Beni takip ediyorlar. Gerçi diğeri yiyormuş. Arsız kedi var. En arkadaki. Bu zaten Oscar. Bizim bahçedeki kediler Gülizar. Karşıda lastik kız var. Oğlum sen niye yemiyorsun? Gel.
Güzel hizmet yapıyorsun. Kolay gele usta.
Sağ olasın amca.
Merhaba, kolay gelsin.
Benim hizmetim de bunlara aynen.
Allah kabul etsin hizmeti.
Sağ olasın, teşekkürler.
Güzel bir şey.
Bel belediyeye aittir.
Valla. Yo yo belediye değil, ben bakıyorum.
Kendi kendi şahsına.
He aynen.
Allah hizmetini kabul etsin.
Evden getirip veriyorum evet.
Sen çok sevap kazanmışsın.
Sağ olasın. Ne?
Çok sevap kazanıyorsun.
Valla ne bileyim artık sevap mı, günah mı, ne olursa artık yapıyoruz bir şeyler.
Yok yok, günah olmaz, günah.
Yardım da şimdi ağaç, ağacı dövürürsün daha bundan kötü.
Günah olur mu?
Ağacı,
He.
Bunlar bir can da.
ağacı dövürürsün. Yani insan.
Valla vicdanen yapıyorum dayı. Ben şimdi yani iyilik yapmak için yapmıyorum.
Ha.
İçimden geliyor.
Anlatamadım. Tamam diyorum.
Anladım ben seni, anladım.
He, Allah kabul etsin yani derim.
Yani ben de onu diyorum.
Çok güzel, çok güzel bir şey.
Acı dövürürsün yani bundan daha iyilik de
Olmaz.
Evet evet doğru.
Yani daha bütün insanlığa böyle acıma hissi versin, merhamet, insaf versin.
Aynen. Ortam kötü.
Evet.
öyle adam var ki öldürüyor bunları.
Daha da kötüye gidiyor. Böyle kalsa yine
Tabii tabii. Yani insanları öldüremiyor, gücü hayvanlara yetiyor.
insanlık.
Evet.
İşkence yapıyorlar hayvanlara.
Sen o gün televizyonda şey etmiş, attı, kömür yüklemiş arabasına belki iki üç ton var, at çekmiş, bu sefer kamçılıyor. Kamçı olan dedim sana gel sen git çek lütfen. Sen niye bu hayvana o kadar eziyet ediyorsun ki at çekmiyor.
Ha.
Ata mı?
Ha, ata kamçılıyor ki
At, atı dövüyor ha, hayvanı.
Ya var var eşek, at, katır. Öyle yükler bindiriyorlar ki hayvanlara.
at, ara, arabaya koşmuş, yük, kömür yüklemiş araba. Tabii ağır çekemiyor, yokuştur. Bu sefer kamçı vur. Ulan niye çek, sen niye çekmiyorsun dedim bana. Sen git çek ya ibne.
E işte vicdanı yok ha, vicdan yok.
Evet.
Yani acıma hissi yok.
Evet.
Ya.
Maalesef.
Hayvan
Ülkenin durumu iyi değil.
Yok yok Türkiye'nin
Adem var diyor, Adem'den yaxşı, Adem var, hayvan onda yaxşı.
Ee, siz daha tecrübelisiniz.
Böyle boşa,
Geçmişiniz, yaşanmışlıklarınız bizden fazla dayı.
böyle boşa adam
böyle,
Siz
olunmaz.
böyle bir zaman görmedik.
daha çok şey görmüşsünüz.
Biz böyle bir
Ben seksen dört yaşındayım, böyle bir zaman görmedik.
bu yaşa gelmişiz.
Ben hemen hemen Menderes, Celal Bayar'dan bu yana hepsini tanır.
Yaş kaç?
seksen dört.
seksen dört maşallah.
Maşallah.
Böyle bu yaşa geldik, böyle bir devlet başkanı görülmemiş. Yani her türlü pislik.
Şimdi idarecinin bir kulağı sağır olur.
Hmm.
İdarecinin bir dili lal olur. İdare eden. Duymaz. Her şeyi duyarsa zaten kendisine bir şey kalmaz. Onun için yani yok Türkiye
Valla söylenecek çok şey var da böyle bazı şeyleri de insanlar konuşamıyorlar.
Allah.
Biliyorsunuz ülkenin durumunu.
Evet.
konuşanı attı içeri, sen görmedin.
Zulümle abad olanın
İşte o yüzden diyorum yani şu an sistem böyle maalesef.
Kadın konuştu dedi sen İsrail'e böyle yardarsan hak kadını attı bak odur bir aydır içeridir.
zulümle abad olanın ahırı berbat olur.
Hadi kolay gelesin.
Mazlumun ahı zalime kalmaz.
Sağ olasın dayı.
Er geç olsa çıkar.
Ya öyle öyle hepimiz ölüp gideceğiz. Ölümlü dünya, fani dünya. Kimseye kalmadı bu dünya.
Allah Sultan Süleyman'a kalmadı. Canına kalmadı Harun'un.
Ha bir anahtarlar bir araba teslim oldu.
Alişim. Sen nereden geldin kız? Neco? Bunun adını Pala taktım arkadaşlar. Bıyıklarından dolayı. Adı Pala olsun. Erkek zaten. Diğerine de bir dahakine de diğerine takarız. Diğer kardeşine, şu beyazına, siyah beyazına. Şunlara bak. Kargalar geldi lastik. Oscar. Mayışmışsın. Fazilet ve yavrusu da karşıdalar. Biraz önce şu evden çıkan arkadaş, yani komşumuz, yavrunun burada olmadığını söyledi. Akşamdan beridir görünmüyor dedi. Annesi bahçedeymiş, yavru yokmuş deyince ben de biraz tırstım. Çağırdım, geldiler. Yavru da oradaymış. Herhangi bir sorun yok yani. O bakımdan iyi oldu. Yani biraz moralimiz bozulacaktı. Neyse ki buradaymış. Bu da şu sırtı bize dönük olan bunların kardeşi. Diğeri de zaten biraz küçük. Hemen arkada da var arkadaşlar mama. Arsız kedi bırakmış, yememiş. Etten, salamdan başka bir şey yemiyor. Çok aç olursa mama yer. Bazen yiyor, biraz atıştırıyor. Şu an için olan kediler bunlar. Karşıda berduş kız var. Yatıyor. Güneşleniyor. Cingöz de gelmiş. Cingöz. Gel. Cingöz, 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 Cingöz. Cingöz. Gel kızım gel. Cingöz. Lan sen ne yapıyorsun burada? Bunlara yarın biraz ekstra bir şeyler verelim arkadaşlar. Ayarlamaya çalışacağım. Lastiğim. Sarı papatyanın yavruları burada değiller. Demek ki yakınlarda değiller. Çünkü ben seslendim, gelmediler. Ha, arsız kedi karşıdaymış, geziyor. Çok komik bir kedi ya. Cingöz. Cingöz de korkak, temkinli. Bu bulaşıyor. Şu var ya şu. Oscar. Fark ederse kovalayabilir. Aa, bu ne? Köpek maması mı bu? Ben şimdi köpek maması almadığım için bilemiyorum. Taneleri bayağı büyük. Sanırım köpek maması. Burada bir köpek vardı ya geçen gün. Ona vermiş olabilirler. Şu an için burada yok.
Tosun. Tosun'a da bir isim takalım. Güzel bir isim takalım. Karnını doyurmuş. O yüzden geldi. Ben burada artık videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Destek olmak istiyorsanız videoya beğeni atın. E bir de her zaman dediğim gibi başlamadan önce mutlaka beğeni atıp o şekilde izleyin. Unutmamış olursunuz bu şekilde. Abone olmak istiyorsanız da keyfinize kalmış. Katıl butonu açık. Videonun açıklamalar bölümünde bağlantısı var. Destek olmak isterseniz bilginiz olsun. Tavuklar da geldi. Genelde gelmiyorlar. Mamalara dadanmıyorlar. Bugün geldiler. Hayret. Biraz daha aşağıda takılıyorlar.
Evet.
Merhaba merhaba. Yavru burada burada sıkıntı yok. He he. Sizin bahçedeydi, annesinin yanındaydı. Geldi biraz önce. Çağırınca çıktılar. Mamasını yedi, şu köşeye döktüm. Ya öyle bir de ufak ya. Kaybolunca insan alıştığı zaman kafaya takıyor. İyi tamam, için rahat etmiştir. Halen yiyor. Biraz önce ayrılmıştı mamanın başından, yine gitmiş yiyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Fazilet. Keyifler nasıl?